Bir numaralı numunemizi şu anda aparatını taktık. Cihazımızı çalıştırıyoruz. Şimdi cihazımızı sıfırlayacağız ve teste başlayacağız. Cihazımızı sıfırladık. Görmüş olduğunuz gibi burada pull-off'taki koparma gerilimini görüyorsunuz. 0,03 megapascal. Aparat şu anda şu kafa aparatı sayesinde betonu iterek 0,80, 0,90, 1 megapascal, 1,25. Şey, aparatı tut, birazdan şey olur, bekle. Elini şey yapmadan. 2, 2,5, 2,75, 2,80, 2,93. Görmüş olduğunuz gibi şu anda ciddi. Evet, şu anda 3,78'de betonu koparttı. Görmüş olduğunuz gibi bu şu andaki mevcut beton C35, homojenliği çok yüksek, kendinden yerleşen bir beton. Görmüş olduğunuz gibi mıcır oranına bakın. Bakın, betonu tamamen koparttı. Yani buradaki epoksinin, işçiliğin kalitesini burada görmüş oluyoruz. Bakın, görmüş olduğunuz gibi numune.